The Abyss, James Cameron'ın yazıp yönettiği bir bilim kurgu ve gerilim filmi. Film, derin denizlerde geçen bir hikayeyi anlatıyor ve teknolojik detayları ile dikkat çekiyor. Filmin başrollerinde Ed Harris, Mary Elizabeth Mastrantonio ve Michael Biehn yer alıyor. James Cameron, sinema dünyasında özellikle bilim kurgu ve aksiyon filmleri ile tanınan bir yönetmen. Terminator, Aliens, Avatar ve Titanic gibi büyük yapımlarla biliniyor. Cameron, görsel efektler ve yenilikçi çekim teknikleri ile tanınan bir isim. The Abyss de bu özellikleri barındıran bir film. Ed Harris, filmde Virgil Bud Brigman karakterini canlandırıyor. Harris, Truman Show ve Apollo 13 gibi filmlerdeki performansları ile tanınan bir aktör. Mary Elizabeth Mastrantonio, Lindsay Brigman rolünde. Mastrantonio, Scarface ve Robin Hood, Hırsızlar Prensi filmlerindeki rolleriyle bilinir. Michael Biehn, filmin antagonist karakteri olan Teğmen Hiram Coffey'i canlandırıyor. Biehn, Terminator ve Aliens gibi James Cameron filmlerindeki rolleriyle tanınır. The Abyss, derin denizlerde petrol sondajı yapan bir ekip ile ABD donanmasının işbirliğini anlatıyor. Bir nükleer denizaltının esrarengiz bir şekilde batmasının ardından, ekip olayı araştırmak için görevlendirilir. Araştırma sırasında insanlığın daha önce karşılaşmadığı gizemli bir varlık keşfedilir. Bu varlıkla olan temas, insanlığın geleceği için büyük önem taşır. Film eleştirmenlerden genellikle olumlu yorumlar aldı. Özellikle görsel efektleri ve derin deniz çekimleri büyük beğeni topladı. Ed Harris'in performansı da övgü aldı, ancak bazı eleştirmenler film süresinin uzun olduğunu ve hikayenin bazı bölümlerinin gereksiz yere uzatıldığını belirtti. İzleyiciler ise filmin gerilim dolu atmosferini ve yaratıcı konusunu çok beğendi. Filmin yapım süreci oldukça zorlu geçti. Film büyük ölçüde su altı çekimlerine dayanıyordu ve bu, oyuncular ve ekip için büyük bir fiziksel ve teknik zorluk yarattı. James Cameron, filmde gerçekçi su altı sahneleri yaratmak için özel efektler ve çekim teknikleri geliştirdi. Bu süreçte oyuncuların su altındaki performansları da büyük önem taşıdı. Film, en iyi görsel efekt dalında Oscar kazandı. Ayrıca en iyi sanat yönetimi ve en iyi sinematografi dallarında da adaylıkları bulunuyor. The Abyss, gişede de başarılı oldu ve dünya çapında büyük bir izleyici kitlesine ulaştı. Film, 1989 yılında vizyona girdiğinde gişede büyük bir başarı elde etti. Dünya çapında yaklaşık 90 milyon dolar hasılat yaptı. Bu, o dönem için oldukça yüksek bir rakamdı ve filmin başarısını kanıtladı. Filmin sitelerde aldığı puanlara bir bakalım. The Abyss, IMDb'de 7.5 puan almış. Rotten Tomatoes izleyici puanı %83. Beyaz perdede ise film 5 üzerinden 4.1 puan almış.
The Abyss, derin denizlerde geçen heyecan verici ve gizem dolu bir hikayeyi anlatıyor. James Cameron'ın yönetmenliği ve oyuncuların güçlü performansları ile sinema tarihinin sevilen filmlerinden biri oldu. Görsel efektleri, gerilim dolu atmosferi ve yenilikçi çekim teknikleri ile mutlaka izlenmesi gereken bir yapım. Dijital platformların yapıp yayınladığı vasat filmlerle vakit kaybetmek yerine, keyif alacağınız bu yapımı öneririm. Maalesef ülkemizde hiçbir platformda film yer almıyor. Hazırladığım içeriği beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.